Su istiyorum demek mesela Rusça'da. Şey, yaşamak için çok güzel bir yer ama biraz soğuk. <laughs>
Hem deneyimler hem tecrübeler üzerine gideceğiz.
Şu, şunu öğrettim. <laughs> Böyle ejderha <laughs> gibi hissettim kendimi. Ee, <laughs> ben kendime güvenmedim o konuda.
Böyle diyorlar diyorlar kesmiyor.
<laughs> Bana biraz tehlikeli gözüktü çünkü dengede durmanız gerekiyor orada falan. Hatta üzerinize battaniye bile veriyorlar üşürseniz diye. <laughs> Ama lütfen kesin. Bir yandan İngilizce öğreniyorsun, bir de farklı dil öğreniyorsun. Yani mükemmel bir şey oluyor.
Neden İngiltere'yi dil eğitimi için tercih ettik desem. Farklı şehirler demişken aslında İpek Hanım buralarda yeni gibi gözükse de <laughs> hem İskoçya hem de Cambridge oldu. Aslında geziyoruz da yani hiç yerimizde de durmuyoruz diyebilirim. Yani English Pattern Kampüsü Greenford'da olmasına rağmen aldığım duyumlar her zaman Zone birde takıldığımız üzerineymiş. Şimdi ben şunu merak ediyorum aslında. E, Cambridge'i, İskoçya'yı nasıl bulduk? Londra mı? Daha kuzey mi? Aslında İskoçya'yı beğendik ama şehir olarak kıyaslayacak olsaydık.
Ee, şehir olarak kıyaslayacak olursak ya Londra çok fa- fazla farklı etnik kökenlerin insanların bulunduğu bir ortam. Dolayısıyla burada farklı kültürlerden insanları tanıyabilirsiniz. İşte onlarla iletişim kurabilirsiniz. Onların kendi e, kültürlerinin hakkında bilgi edinebilirsiniz. Dolayısıyla Londra bunun için iyi bir seçenek diye düşünüyorum. Ee, onun dışında Cambridge, Edinburgh gibi şehirler birazcık daha böyle öğrenci e, yaşamına uygun, böyle daha çok insanlar e, kendi içerisinde e, nasıl desem,
Daha aslında böyle e, saf İngilizler var gibi.
ha, daha saf İngilizler var. O, onlar daha çok böyle kendilerine odaklanıyor ama tabii ki ne zaman iletişim kurmak isterseniz çok arkadaş canlısı olabiliyorlar. Ee, yani tamamen size kalmış bir şey aslında. Daha çok ben, ben böyle daha e, işte kalabalık yerlerde iletişim kurarım, sorun olmaz benim için diyorsanız e, Londra iyi bir seçenek. Ama mesela daha çok böyle ben huzur istiyorum, öğrencilerle konuşabilirim, sadece işte sessiz sakin bir yer olsun diyorsanız Cambridge iyi bir seçenek diyebilirim.
İskoçya'yı eledik mi?
İskoçya çok güzel. <laughs> İskoçya yani insanları açısından o kadar e, sanırsam şey geldi.
Devam edebiliriz.
O kadar e, arkadaş canlısı, e, böyle ne zaman e, bir yere gitmek istesek onların mesela e, Türkçesini unuttum.
Hmm, thank you.
Onların advice'larını aldık. <laughs> Yani unuttum gerçekten.
Oo, gördük mü? <laughs> İngiltere'ye gelince böyle oldu.
Yani o konuda çok yardımsever. İşte şuraya gidin, buraya gidin, buraları gezin falan. Ee, ve bizi çok iyi yönlendiler. Biz çünkü çok iyi plan yaparak gitmemiştik oraya.
Ee, ama gerçekten inanılmaz e, bir kültürleri var. Orada yemekleri olsun, işte biraları olsun, viskileri olsun falan. Yani inanılmaz güzel çünkü oranın yeri. E, sokaklar vesaire her yer çok temiz e, ve çok güzel kokuyor. Çünkü havası çok temiz. E, Yeşilliklerin içerisinde, doğanın içerisinde falan. Yani yaşa- yaşamak için çok güzel bir yer ama biraz soğuk.
<laughs> Kış dönemindeyiz ama.
Evet, evet, biraz kıştayız ama sıcak olabilirdi, evet. <laughs>
Peki ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Dikkatim birazcık dağıldı. Unicorn ne koymuşlar yani? <laughs> Latte art böyle olmamalıydı sanki. <laughs> Çok çok latte. Tamam. Şimdi aslında merak ettiğim şey şu. İlgimi de çeken kısım şu. Kış dönemindeyiz dedik ama sanki seyahatler bir tık ekonomik mi? Ne dersiniz?
Evet, kesinlikle. Ee, özellikle eğer e, seyahat planınızı önceden yaptıysanız e, biletlerinizi önceden almanızı tavsiye ederim. E, çok çok uygun fiyata geldi. Örneğin ben e, buradan Edinburgh'a uçakla gittim ama gidiş dönüş yirmi pound'a gittim. Hani birim olarak bakıldığı zaman gerçekten çok uygun. E, dolayısıyla seyahat planlarınızı önceden e, yapmanızı tercih ederim ki ben günübirlik gitmeme rağmen birçok yere gidebilme şansı buldum. Mesela sabah erken gittim, akşam e, dokuz gibi, hani çok da geç bir saatte dönmedim. Ama benim vaktim mesela yetti orayı gezmek için. Hani iyi plan yapın, önceden biletlerinizi alın, e, sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Çok da keyifli geçiyor.
Şimdi ufak bir karşılaştırma yapacak olsak İngiltere'de uçak mı daha pahalı, tren mi desem?
Evet, tren daha pahalı arkadaşlar. <laughs> Tren daha pahalı. Yani trene de trene tek gidişte yirmi pound vermiştik biz mesela Edinburgh'a giderken. Yani gidiş dönüş kırk pound'a e, geldi. O da sadece hani tren kullanmak için ki trenden sonra da metro kullanıyorsunuz. Öyle bir problem de var ama hani uçak en ucuzu diyebilirim yani burada. Gayet de kolay gidiliyor. Bir saat, bir saatte varmıştık mesela Londra'dan Edinburgh'a Stansted aracılığıyla gitmiştik. O yönden uçak tercih etmenizi öneririm. <laughs>
Peki Cambridge'i nasıl bulduk desem? Neler yaptık Cambridge'de?
Ee, Cambridge'e gittiğimizde biz e, punting dedikleri şey sizi kayıkla e, şeyin içerisinde, nehrin içerisinde gezdiriyorlar. Sağ ve sol tarafınızdaki mimari yapıları, tarihi e, yapıları, işte bir birçok kütüphane, işte köprü, orada mesela örneğin Elizabeth Köprüsü vardı, matematikle yapılmış bir köprü. Hani onların e, tarihi geçmişlerini, hangi yılda kurulduklarını, neden kurulduklarını, işte hangi e, kraliyet üyelerinin orada bulunduğuna kadar size anlatan üniversite öğrencileri bulunuyor. Onlar kürek çekerken siz de bu sayede e, etraftaki bütün okulların, e, tarihi yapıların geçmişini öğrenebilme şansı yakalıyorsunuz. Çok da e, ekonomik öğrenciler için e, öğrenci kartınızı gösterdiğinizde sizlere indirim yapıyorlar. O yüzden kesinlikle yapmanızı öneririm. Çünkü kırk beş dakika süre civarı sürüyor ve e, o sizi gezdiren öğrenciler e, kesinlikle hiç susmadan bütün sorularınızı cevaplıyor. E, bütün her şeyi anlatıyorlar yani. Orada Yani kırk beş dakikada oranın bütün üniversiteleri hakkında bilgi edinme şansınız olabiliyor ve kesinlikle orada okumak istiyorsunuz. <laughs> Çok yeşil, çok doğanın içinde bir yer çünkü gerçekten hani çok huzurlu yani. Orada böyle oturup yani yazar olabilirim orada.
Şansınıza aslında mesela bu öğrenciler kürek çekiyor dedik. Size de aslında kürek çekebilme şansları veriyorlar.
Evet.
Hani kendiniz de kiralayabiliyorsunuz yine aynı şekilde deneyebildik mi peki?
Ben kendime güvenmedim o konuda. <laughs> Bana biraz tehlikeli gözüktü çünkü dengede durmanız gerekiyor orada falan. Ben oturmayı tercih ettim. Küçük küçük de bir şemsiye veriyorlar eğer yağmur yağarsa diye. Hatta üzerinize battaniye bile veriyorlar üşürseniz diye. O yüzden oturmak daha konforlu geldi benim için.
Lüksümü bozmak istemedim diyorsun.
Aynen. Evet.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.